Hap yutuyorum bak. İçinde biraz uyku biraz da kainat, dilimde süreklilik arzını bastırıyor sinaps. Umarım her bir detay için yaratırım istila. Uyuma kalk yat bir daha apat. Yapabildiklerim değil benim hayatım bir sanat. İliklerime kadar hissediyorum ikilem. Bilincim kapalı bir kutu açıyor iki taraf. İçinden çıkıyor koca bir canavar, veriyor yaratan öldürmem için gerekli bir ton ayar hiç alamam. Primatları gebertmek için gerekmiyor zulama, daha fazla yetenek onlara acıyorum bu ara. Susal sat ruhunu satal içince bu maldan daha kalitelisi yok inan, girince kanına teşekkür edebilirsin aram bu yaşanmamışlıkları sunar. Bu sana bir hap. 365. gün dahil gülmüyor yüzüm, bu benim yüz naklim. 100.000 saatim ödemiyorsa ne yapayım, o bahsedilen çocuk benim abi ara. Tüm semti gezinip ara, gezegeni arasan da benim bir numarada. Bundan iyi olamaz, olamaz iyisi daha. Çünkü hiçbiri sahip değil elimdeki hapa. Ağla, çıkıyorum yukarıya daha da, daha da yukarı bebek daha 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 da. Beynim bir çöl yok biz gibi bağda, bilirsin beni ben alışkın değilim rahata. Hey. Yaşamın kendisi deney, deney faresi olanlar için elimde değneğin freni. Kopuk bir gezginim durduramaz elleyip üstünü başını parçalarım eziyi sevmeyiz. Tek ben, buraların starıyım tek ben. Çetamana vokal ona kalan ise bekler. Bıdı bıdı konuşur burada kelebekler. Uçamaz o kalabalık işi değil emekler. Bu kralı bu, yıkarım ulan o duvarı, bu hapı yutun. Yut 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 gör kim çava kim dahi kim entel. Bir budala hepinize oluyor okul. O hap benim bebek, o hap, o hap benim bebek. O hap benim bebek, o hap, o hap benim bebek. Düzeni düzen ceset, o çocuk benim evet. O hap benim bebek, o hap, o hap benim bebek. O hap benim bebek, o hap, o hap benim bebek. O hap benim bebek, o hap, o hap benim bebek. Düzeni düzen ceset, o çocuk benim evet. O hap benim bebek, o hap, o hap benim bebek.